Bugün Call of Duty W W iki'nin altıncı bölümüyle karşınızdayım. Birkaç değişiklikler yaptım. Normalde plugin olarak kullanıyordum arka planımı. Zaten birazcık parazitlenme var, anlamışsınızdır. Green screen aldım. Daha doğrusu green screen'i kendim yaptım. Şu anlık idare ediyor. Neden öyle yaptım? Diğer videoda bahsetmiştim. Şöyle bir sıkıntımız var. Plugin'im çok güzel. Nvidia'nın Broadcast'ı gerçekten başarılı bir uygulama. Ya benim bilgisayarım kaldırmıyor ya da optimizasyonda sıkıntı var. Hiçbir bilgim yok. Ama kamerayı açınca videoda kasmalar, donmalar ve kapanmalar yaşanıyor. Sadece şu anda mikrofon filtresini kullanıyorum Nvidia Broadcast'ın. Arkama yeşil perde yaptım. Bu şekilde devam edeceğim. Bakalım nasıl olacak. Savaş fabrikasında geçecek.
After Ark and nothing.
Bölümümüzün adı Death Factory. Bu bölüm Almanların silah fabrikasında geçecek. Onların fabrikalarını ele geçirip imha etmeye, ortadan kaldırmaya çalışacağız. Nasıl bir şey olacak hiç bilmiyorum. Kesinlikle video izlemedim. Sadece özetlerini okudum. Müzikte şahlanmışken biz de uçalım.
Everyone gather around.
Evet. Sinematikle başladık tekrar.
Davis is talking. Come on.
Davis konuşuyor.
On my way.
Gel dedi. Oğlum bu silahı sevmiyorum ben ya. M bir A bir. Çiftlik tüfeği. Death Factory.
The Hurtgen is dark and nearly impenetrable. Our mission is to take Hill four ninety-three. Whoever holds the hill dominates the valley. Now, for lesser men, this task might seem insurmountable, but our division boasts a proud history of firsts.
Tepede bir tane yer varmış. Oraya gideceğiz. Görevimiz o. Oğlum silah ne oldu lan öyle?
World War One, we were first to hold off a German attack. First to launch a counteroffensive. First across the Rhine. Nothing has ever stopped us, and nothing ever will. Lieutenant, tell them what we're all about.
Görev hakkında bilgi veriyor komutanımız.
No mission too difficult, no sacrifice too great.
Şimdi göreve çıkacağız.
Duty first.
I can't hear you.
Seni duyamadım.
No mission too difficult, no sacrifice too great. Duty first.
Asker de böyledir.
That's right. Now get ready to move out.
Kesinlikle, hadi hareket edin. Gidelim.
Duty first. Back to the old meat grinder.
Amen, brother. We move out in five.
Hadi bakayım. Nerede? Oğlum bu tüfeği sevmiyorum ya.
Hey, Daniels, can you do me a favor and bring some chow over to Willis? He's watching the perimeter.
Bu ne oğlum? Ver, at çantaya diyecektim.
You got it.
Heh, tamam götüreyim ya. Ee, yemeği götür. Görevimiz bu.
Morning, soldier.
Morning.
Bir de koşsan. Hadi al bakalım. Ah. Oğlum kime vereceğim? Şuna. Karnın acıkmış birader al.
Compliments of the chef.
Only the finest, eh?
Tavuk dünyasından siparişin geldi.
How's it looking?
See for yourself.
Hadi bakayım şu hile tepeye. Bu mu lan tepe?
Those guns aren't letting up.
It's been non-stop. I heard you're hitting them today.
E, ne yapacağız?
That's the plan.
Plan var mı?
Good luck out there.
Thanks.
Hadi gidiyorum ben. Oraya ilerliyoruz şimdi, oraya gideceğiz. Oğlum alt üstü çıkacaksın ya.
Geç bakalım evlat. Sesi biraz daha arttırdım. Şimdi devam edelim. Oyunumuzun sesini yükselttim, öyle söyleyeyim. Benim sesim biraz fazla geliyor olabilir.
All right. Our objective is to eliminate the hilltop artillery so we can hold the forest. First stage is linking up with second platoon at the river.
Hilltop alt Hilltop Alter Artillery. Heh.
Then we move out.
What kind of resistance are we looking at?
Halledelim bakalım.
Bridge has been changing hands all day.
Here she is.
We're gonna help them secure it.
Davis assembled the biggest damned armored convoy ever.
Nereden lan?
Huh. If that'll put the fear of God in them Krauts, nothing will.
Armor Convoy.
Still a long drive to the Rhine.
That's why we need to hammer those guns and keep them alive.
Şimdi bize saldıracaklar, biz de onları tutacağız.
Watch your asses. You're in the death factory.
Hey, Zuss.
Bak görevin adını, bölümün adını söyle.
The cold warm back up.
Death Factory.
My nana, she broke her hip. Every winter.
Şöyle vurmayı seviyorum adamları ya. Bak şöyle tak diye vuruyorsun ya.
Kiss my frozen ass.
Şimdi vursam
I'd rather kiss my nanas.
Everyone on me!
sıkıştım lan.
That's a pretty picture.
Ne oluyor oğlum?
Marks, how you guys holding up?
Geç. Bu ne?
Sons of bitches keep hitting us. Next wave could be any minute.
Oo.
All right, first platoon, let's help these boys out.
Bir mayın. Ne mayını yazıyor?
Push up.
Take the front line.
M bir A bir.
Set up perimeter defenses.
Tankın ismi bu, M bir A bir.
Grab some mines and get those M Gs ready. Barker, Cooper, advance the bridge and signal when you see movement.
Mayınları oraya koyacağız. Ne bu? Al abi bunu.
We need to strengthen those defenses.
Mayını nasıl geri alacağız?
Place those mines.
Sir, I thought we were gonna hit the artillery at Hill four nine three.
Hadi bakayım. Şuraya bir koy.
Can't leave our lines exposed. Advance to the assembly point once the bridge is secure.
Şuraya koy. Sonra şuraya koy.
Judging by these craters, it ain't gonna be easy.
Çok fazla gitme.
Easy's not why we're here, Private.
Görevden atarım dedi. Mermisi çok yok bunun. Var mı daha?
See these Kraut dragon feet?
Var.
No way our armor's getting through.
Sağa sola atalım işte ya.
Yeah, I think that's the idea.
Bu anti tank mayını ya. Şuraya da at.
Krauts coming through the fog!
Tank nereye gelir? Buralara gelir.
Engage!
Geliyorlar.
Fire!
Hayır mı?
Target at four o'clock. Krauts! Kraut infantry! From the south.
Hadi. Oğlum ne oldu lan? Tüfek bug'da kaldı. Ya da bozuk. Sıkıntılı. Böyle sıkacağız mecbur. Göremiyoruz ki ateş ettiğimiz yere. Nereye sallıyoruz? Ben çıkacağım abi, bundan vurulmuyor. Başkası geçsin. Şöyle bir sis at.
Throwing a smoke!
Oo, bütün hepsi patladı ki. Bu arada kullandığımız tüfeğin adı M bin dokuz yüz on dokuz.
Get to cover!
Çok sağlam bir tüfektir kendisi.
Smoke screen! Get ready! Enemies concealing their movement.
Ne oldu lan? Ver.
Fire! Send it this way!
Zussman ver.
S S group!
Keep firing! More coming in!
Mer şeyimiz de bitti. Nereden sallıyorsunuz oğlum?
Fall back position! Western bridgehead!
Bas abi canı.
Pull it back!
Az şunu.
Grenade!
Buradan oynarız biz.
Fritz is on the move!
Çok sıkıntı.
Throwing a smoke grenade!
Salla şunu. Ver abi.
Pass him, quick!
Got you covered!
Ne verdin? Mermi şey, cephaneyi yeniledik ya. Bombayı falan. Of, çok felaket ya. Nasıl yapacağız? Oğlum düşman mı değil mi? Ayırt etmek de zor oluyor ya. Bir yerden sonra. Şöyle yollayalım ya. Oğlum bu ne böyle?
Lob it a grenade!
Hadi bakayım.
Enemy armor!
Alıyoruz. Enemy armor mı?
Panzer! Check for mines, grenades, whatever you can find! Yes, sir!
Dursun burada. Var mı? Var. Ver.
Throw me a targeted smoke!
Derhal ver hem de. Enemy armor neyle alacağız?
To the southeast! Please help me! I can't walk! Please help me!
Ha, green gaz attık yanlışlıkla.
Trees coming down! Watch out!
Çok yanlış yere attık green gazı ya. O ne? Ne bazuka? Yapıştır.
Please help me!
Alamıyorum sizi. Ne yapacağız? Bak şuradan mermi yenileyeceğiz. Ne yapacağız? Şurayı bir atsana şunu. Ver şunu abi.
I need more ammo, sir!
Bak şimdi. Şimdi tek tek alacağız o tankı. Nerede o? Şu bir.
Nice shot, Daniels! Get more fire on that thing!
Şu iki.
Look for anti-tank equipment!
Boşa salladık ya.
Hurry! Great job, Daniels!
Güzel gitti.
It's almost dead!
Son. Güzel.
Panzer's down!
Hallettik.
They're falling back!
Mermi kalmadı.
They're retreating!
Aldık ama.
Daniels, I have grenades and smokes when you're ready.
Ver.
Good work, Daniels. First platoon, rally on me.
Ne bu?
We're coming, sir.
Daniels, get over here.
Bu tüfekten bahsediyorduk. Bu M bin dokuz yüz on dokuz Browning markasının tüfeği ve... Oğlum ne oldu? Daha ne yapacağız? Allah Allah.
Rally up!
Nereye sallayayım lan, manyak mısınız? Şunu mu alayım?
Got the first aid kit.
Ee? Oğlum.
Huh?
Caps lock diyor. Oraya, ha tamam, okey.
Got your first aid kit.
O Browning M ikinin atası. Hani tankların üstünde görüyorsunuz ya, çok büyük tüfekler.
We're gonna split into two teams.
Her yerde var.
Pierson, you'll head north over the bridge to reach the hill.
Çok güçlü bir tüfek. elli kalibre.
I'll follow the river with a squad to guard your advance.
Adamı ortadan böler.
Assembly point will be the base of Hill four nine three.
See you soon.
Hadi bakalım.
Yeah, you be careful out there.
Hey, you too.
Görüşmek üzere. Dikkatli ol, sen de dikkatli ol. Ayrıldık. M bir granat.
Hope splitting up was the right move.
Oğlum süngü var lan bunun için üstünde.
Krauts cross this river. It could endanger the whole mission. That's why we're guarding Pearson's flank.
Zaten yazıyor orada.
How far to the assembly point, sir?
Bak diye
We'll get to the base of Hill four nine three soon. Just need to follow the river.
gidiyoruz. Evet.
We have to take them down, but we're outgunned.
Havan topu.
Gotta probe their flanks. Don't let them see you. Stay low.
Ne bu? Yellow.
Patrol ahead.
Aha. Sessizce alayım ben onu ya. Şöyle yapıştır abi.
All right, Daniels. On your signal.
Şimdi buraya bir şenlik yapalım ya. Nasıl yapalım biliyor musun? Bak bir şuraya. Bir buraya. Ya da şöyle yapalım. Bir tane şuraya atalım. Bir tane buraya. Bir buraya. Bir de şuraya. Hazır mısınız? Şenliğe hazır olun. Patlatıyorum ortalığı. Bak şimdi. Şu bir.
Toss it out a grenade!
Şu iki. Şu üç. Şu dört. Tamam. Çok güzel.
Fire! First platoon ahead!
Çok güzel. Hepsini alıyoruz bu şekilde.
Daniels is covering with the sniper!
Çok güzel aldık. Tek tek alacağız hepsini.
Got ammo for you, Private!
Cam basalım hemen. Bir tane daha var. Onu da at şuraya.
Grenade!
Mermi bitti lan. Headshot. Aha vuramadım. Ee,
Daniels, I got ammo!
neredesin? Şurada. Oğlum nasıl vuramıyorum ben seni? Özellikle headshot nasıl gitmedi derken gitti.
He's leaving cover!
Mermisi az kaldı bunun. Güzel.
Tracks, come on! They're getting away! They're falling back!
Oğlum bir kere ateş ettikten sonra ikinci tüfek şahlandığı için güzel gitmiyor.
Keep on! On, keep...
Ver. Yapıştır abi.
twelve o'clock!
M bir granatta da şey yok ki. Mermi. Topladık bir şeyler ama. Ver abi şunu.
Could use some ammo, sir! Here you go, Private!
Şu an karavana sallıyoruz ve benim...
Coming in from the southwest!
Ver abi. Ver ver ver. Airstrike çağıralım. Ver ver.
Could use them now!
Ver onu.
I got you.
Bak şimdi. Nasıl olacak? Airstrike değilmiş.
Oh, shit!
Ne oldu lan?
Shit, it's a trap! We've been spotted!
Eyvah.
Come on!
Evet, spotted olduk. Tespit edildik ve patlatacaklar her yeri.
Keep moving!
Güzel yapmışlar bu sahneyi ya. Sis duvarı öreyim mi lan? Hadi.
Go left!
Yapıştır abi. Yapıştır yapıştır. Left mi?
Get off that hill!
Nereye doğru gidiyoruz ya? Şu sahneye bakar mısın ya? Aha. Ne oldu lan? Öldük mü? Hayır, sinematik, sinematik girmiş. Ee?
Get up, Red.
Get up Red. Ha, abimiz geldi.
I know you better than anyone, so I know you still got fight in you. You can't give up.
Bu abimiz ilk bölümlerde vardı, hatırlarsınız.
Not now.
İkinci mi üçüncü bölümü hatırlamıyorum.
Paul?
Onu da bak şuraya koyuyorum.
Krauts could be here any second. So show me what you're made of and get on your feet.
Oradan bakarsınız.
I'm afraid I won't make it.
You got to, Red.
Korkuyorum diyor.
Hazel needs you, and so does your child.
Ne yapalım diyor.
Now get up. Of
I will.
course you will, 'cause you don't know the meaning of quit.
Hatırlıyor musunuz? Kurt saldırmıştı.
I got faith in you, baby brother.
Parçalıyordu. Biz vuramıyorduk. Evde görüşürüz küçük kardeş dedi.
Paul!
Meet me at home, baby brother.
Aha.
Briggs!
Ne olmuş lan adama?
God.
Aldık dokuz yüz on biri. Nere?
Gotta find the assembly point.
Ne? Buradan gidiyoruz. Bu ne oğlum? Hmm. Oğlum mouse sensitive he.
Jesus.
Kendine geldi. Bir gitti ya. Oyun kendi yapmış öyle. Gidelim bakalım. Lan garip kont.
Oh, shit!
Garip kont. Aha. Kont bırak. Lan. Ne işin var oğlum senin burada? Git. Yaşamak da ölmek de ekip işidir. O kadar. Aha, sesimi de duydular. Eğil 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 eğil. Can basmam lazım ya. Sıkıntı. Ağır sıkıntı.
Oğlum mermi de çok yok yani, otuz beş mermi. Oğlum vurmayacağım. Yavaş yavaş gidelim. Sessiz sakin. Zaten mermimiz az. Şunu ben Şuna ben bir suikast düzenleyeyim mi lan? Bak şimdi. Hazır mısın? Çok komik bir sahne çıkacak buradan. Aha! <laughs> Lan! Tek yedi zaten. Tamam öl lan artık. Daha ne istiyorsun? Boncuk mu atıyoruz? Oy dur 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 dur. Can, canı bırak, canı bırak. Oğlum ver şunu. Aha sıçtık.
Hope that's all of them.
Oo. Oğlum ölüyorduk lan. Ee, bu kadar mı? Can var. Yapıştır canı. Tabancayla devam. Oğlum tüfek de yok ki ya. No. Bizim adamı yaktılar. Şerefsizler sizi. Sessizce alabilir miyim lan bunu? Bakayım bir. Aldım. Bu ne? Üf. Çok güzel bir tüfek. Tabanca yerine al abi. Tabancada mermi kalmamış çünkü. Aha. Çok güzel aldım onu da. Şurada bir kal bakayım derken çok sıkıntı bu. Aha. Al şunu.
Tossing a smoke grenade!
Al sana bombe. Oğlum can da mı yok derken varmış. Ne sıktın lan sen? Headshot atmam lazım yalnız. Bu arada adamlar attığını vuruyor ya. Ve o adam benim üstüme neden koştu az önce? Anlamadım yani. Seni vuracağım ben ya. Bekle. Oğlum. Lan mermimi bitirdin ya. Neyse. Yakından gireyim de ne olduğunu şaşırın. Mermi yok. Turner mı? Ne dedi o? Ne, nasıl öldünüz oğlum? He, bizim adam vurdu aynen. Turner.
Geldim.
Let's move. Assembly point's not far.
Turner. Gel bakalım.
Our guys are gonna need support.
You got it, sir.
Mermi lazım ya.
Cover you.
Turner'ı takip et. Evet. Yeni bir görev. Oğlum ben seni takip etmeyeceğim. Hadi git. Ne yapıyorsun lan? Şşt. Neyse. İçmiş o. Hı. Hadi git.
Looks too run down to provide much defense.
Kraut's probably abandoned.
Think they'll be back?
Oğlum şuna bir dürbün mürbün takın ya.
Hope not anytime soon. See any of our guys out there?
Bir de
No, sir.
Think they made it to the assembly.
şey hoşuma gitmedi. Mesela bölümü hangi tüfekle geçersen onu kullanması, ya kullanmak güzel olurdu ama öyle yapmamışlar.
Listen.
Ne dinliyorum.
It's water. River must be close.
I'm praying our boys found cover from that artillery.
Tamam.
We'll back 'em up, don't you worry.
Hadi.
Huh?
Tabiat da ne güzel ya. Nasıl da çatışıyorlar burada ama değil mi?
Here we just gotta follow it to reach the assembly point.
Ha bak görüyor musun?
And then silence those guns.
Asa Assembly point şey noktasını buldu işte. Aha.
Sniper!
Sniper. O, o tüfeği istiyorum.
Up in that bunker. Flush him out. Stay low.
Nasıl alacağız abi?
On me.
Alçakta kal diyor. Abi ben mi önde gitseydim ya? Üf. Lan oğlum vurulursun ha. Manyaklara bak. Bana bir dürbünlü tüfek ver, ben onun içinden geçerim ya.
Head down.
Hadi abi. Peki, aha. Hayatımı kaydırdı lan.
He got one of ours.
Check the flanks. See if we can reach him.
Biri geliyor. Sanki. Help mi?
Somebody help me!
Huh?
Nereden gideceğiz oğlum?
I can't walk.
Oğlum Turner, adam değilsin biliyorsun değil mi? Ben seni takip ediyorum geri zekalı asker. Vuracağım şimdi, vuramıyorum ya.
Please help me.
Edeyim. Şuna mı?
We're gonna pull you in.
Sit tight. We'll get him.
We need to hurry. Let's get the tap on him through here.
Uf.
I can't walk.
I'll draw his fire.
Sana hayatta yardım edemem.
You flush him out.
Seni yardım edemem. Edemiyorum. Öldün zaten. Neyse. Mm-mm, İmkansız. Sağlam yiyoruz yani. Bütün canları harcattınız bana ya.
He's not alone.
Aha. Yalnız değiliz. Yalnız değil dedi. Oğlum sen kimdensin lan? Gerizekalı. Köşe kapmaca mı oynuyoruz burada ya?
Uh!
Ne oluyor lan?
Bu ne? Hala bir yere sıkıyor ya. Aha. Havan topu. Nereye sıkıyorsun acaba? Manyak. Renginiz niye farklı lan sizin? Onu almamız lazım. Bombayla mı lan? Oğlum ben gidip almak istiyordum.
Grenade out!
Bir sorunumuz var. <laughs> Evet. Şimdi ananı avradını yiyeyim. Dur. Dur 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 dur. Oh, içinden geçtim ve içinden geçerken elime silah vererek düştü. <laughs> Ulan Nazi seni. Ee, bu niye sıkmıyor? Oğlum kule çok iyi ya. Bak bak piç. Piçlere bak piçlere.
He's down!
Nasıl da içmişler.
Good, Daniels. Moving out. On me.
Oy. Bu ne? Ben bunu beğenmiyorum ya. Yarı otomatik oğlum bu tüfek. Bana bolt action lazım ya. Mm-mm. Olmaz bu. Kalsın. Dürbünü takabilsek. Nereye gidiyoruz?
Area's clear. But that soldier didn't have to die.
He.
Let's move.
Area clear.
Assembly point's not far. Hope our guys got there okay.
Nerede o dediğin yer? Hadi bakalım. Bunda da mermi yok ki. Bak mesela beş tane mermi koymak yerine bir tane koyabilir. Biraz daha gerçekçi yapabilirler onu.
Gunfire! We must be near our guys.
Sonuçta Call of Duty yani bu.
Let's move!
Çünkü dört tane mermi tüfeğin içinde var zaten halihazırda. Bu düşman mı değil mi? Düşman. Headshot gitti o düşmana da bu arada. Bak şu çatıyı görüyor musun? Çatı bende.
We need to take that M G!
Çatı alamadık çatıyı. Ama seni aldım. Bas mermi abim.
Stiles, that you?
Şunu vurmamız lazım. Evet, tekrardan geldim.
Damn it!
Biliyorsunuz bu benim artık kronik sorunum oldu.
Crouch by the sandbag.
Video durdu yani. Sebebi en azından lan dur dur ne yapıyorsun lan?
Grenade out!
En azından sebebini biliyorum. E, kullandığım plugin'de bir sıkıntı var. Broadcast. Çok güzel bir program fakat e, sorun ne? Sorun şu, e, bilgisayarın işlemcisine aşırı fazla yükleniyor.
Throwing a grenade!
Oğlum böyle bir yer mi varmış lan? Aşırı fazla yüklendiği için de bilgisayar kendini korumaya alıp kapatıyor. Ya e, muhtemelen ne sıkıntısı var biliyor musunuz? Optimizasyon sıkıntısı var uygulamada.
Get your ammo, Daniels!
Aha, mermi basamadık lan. E, nasıl vuracağız onu? Şuradan mermi almam lazım benim.
Grenade out!
Can da basmam lazım. Tek tek vuracağım şimdi bunları. Evet, çok güzel.
Sawmill, second floor!
Oğlum can versene bana. Hadi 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 hadi.
I need more ammo, sir!
Ver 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 ver.
Got you covered, Private.
Çok iyi. Mermi almam gerekiyordu da. Oo. Çok karıştı ortalık ya. Geç şuraya, yoksa öleceğiz yine. En azından geçici süreliğine kullanıyorum. Bak, arkaya green screen yaptım. Şu anda en azından kamerayı kendi şeyimizde kullanıyoruz. Bu adam mı lan? Turner. Turner adam değil ya. Var mı başka adam? Çok iyi aldık lan onu. Reload et bakayım. Oğlum çok fazla adam geliyor ya. Aa, sniper var lan. Bak şimdi. Aldım onu. Tüfeğini almam lazım.
Push up! Gotta clear the area!
Gir abi şuraya.
Lobbing a smoke!
Mermi bir şey yok ya. Neymiş bu? Al bakayım şunu ya. Carbine. Şunu alalım. Kar doksan sekizi bir ara tekrar alırız. Yani gördüğünüz gibi ne zorluklarla video çekiyorum. Niye böyle oluyor? E, şanssızım abi ben. Ama bir şekilde size video yetiştirmek için her çözümü yapmaya, bulmaya çalışıyorum.
Grenades and smokes, Daniels!
Ya video yetişsin diye green screen alamadım. Neden alamadım? Vaktim yoktu. Gittim abi kırtasiyeden. Tamam mı? Bu arada daha mantıklı. Ne oluyor oğlum? Oo. Oğlum öldük ve baştan başlattı, biliyor musunuz mu? Oha, bomba attım lan, taş atmadım. Oraya bir bomba atmam şart. Hadi bakayım.
Get your ammo, Dad!
Oy. German Troops. Hadi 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 hadi. Başka? Yok.
That's the last of them.
Evet, bölümümüzün de sonuna geldik. Muhabbet ede ede bitirdik bu bölümü de. Güzel bir bölümdü. Bence ormanda geçen bölüm çok güzeldi. Savaş fabrikası. Sürekli aksiyonla geçti. O yüzden kırk dakika boyunca normalde böyle çok fazla sinematik falan giriyordu ya, bu bölümde böyle olmadı. Benim en çok sıkıldığım bölüm bu arada üçüncü bölüm olması lazım. Çünkü sürekli bir binada geçti ve ben o videoyu inanılmaz uzun sürede çektim. Yani o çok fazla oynadım o bölümü. Emeklerimi de görüyorsunuz. Karşılığını da veriyorsunuz. Ama videolarım bin izleniyor, bin iki yüz izleniyor. Shortlardan bahsediyorum. Bunlardan sadece dördü beşi, o da şanslıysam a- abone oluyor, beğeniyor. En fazla kırk beğeni falan geliyor videolarıma. Biraz daha beğenirseniz daha çok sevinirim. Abone olursanız ona daha da çok sevinirim. Şu an aboneye ihtiyacım var çünkü YouTube beni şu anda öne çıkartmıyor. Neden? Şu an izlenmiyorum. Bu adam izlenmiyor diyor doğal olarak. Ama az kaldı. yüz video sınırını aşacağım. Sonra bin video sınırını aşacağım. Sonrasında ilerleyip gideriz. Ekipmanlarım sağlam. Çelikten bir sinire sahibim. O yüzden sinirlerim bozulup yeter artık deyip pes etmiyorum. Çünkü benim bir hedefim var ve ona doğru gidiyorum. Hem çok fazla vakit hem de çok fazla nakit harcadım bu işe. Böyle aksaklıklar illa hayatımızda da olacak yani. Hemen pes edemeyiz. Karın sancısı, baş ağrısı yaşıyorum. Ama dediğim gibi hepsini beraber halledeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Dediğim gibi beğenin, beğenmeyin, takılın kafanıza göre ama güzel bir video oldu. Görüşürüz.